Merhaba. Tesisatımızın petek bakımına ihtiyacı olup olmadığını nasıl anlarız? Şimdi bu normal sıhhi tesisat üzerine bağlanmış peteklerde petek bakımına ihtiyacı olduğunu nasıl anlarız? Peteğimizin gördüğünüz gibi bir üstünde vanası var, bir altında vanası var. Burada hava alma yeri var. Alt tarafında da normal tıpası var. Eğer peteklerimizin üstü ısınıyor, altı ısınmıyorsa bu peteğimizin içinde pislik vardır ve temizliğe ihtiyacı vardır. Eğer peteklerimizin üstü ısınmıyor, altı ısınıyorsa bu peteğin temizliğe ihtiyacı yoktur. Sadece peteğin havası vardır içerisinde, havasının alınması gerekiyordur. Onu da şuradaki görmüş olduğunuz projür tapadan alınabilir. Kontrol kalemi, düz tornavida veyahut da projür hava alma anahtarıyla buradan su gelene kadar açarsınız. Hava geldiği zaman bekleyeceksiniz. Su gelene kadar. Su geldiği zaman içerisindeki hava bitmiştir ve petekler komple ısınabilir. Eğer peteğimizin ellediğimiz zaman üstü çok sıcak, altı normal sıcaksa bu petek az kirlenmiştir. Altı hiç ısınmıyorsa bu peteğin acilen temizliğe ihtiyacı vardır. Bilginiz olsun.